Sana sana ben kandım inan. Her yerine bağlandım aman çoktur. Valla Allah biraz karıştırıyorum. Tamam neyse yeni baştan başlayayım. Sana sana ben kandım inan. Her yerine bağlandım aman çoktur günahım. Sen bana yavrum neler yaptın, bile bile sen kandın bana. Tam oldu cilveli yapıma, yoktur günahım. Abartmadan yürü git onuna lak lak ederim. Kızla konuşurum, iki laf söylerim, onunla buluşurum. Birden bir fıstık çıktı karşıma, ta oldu ne diyor? Taş düştü sandım benim başıma. Ne yaptım ne ettim, kız benimle konuşmadı. Dedi ki güzelim sen uzun barışmadı. Hemen yukarı koştum, çabuk tipime baktım. Karizma sorun varmış, şunu da çaktım. Alacağım bu kız ben kafaya taktım. Onun için hemen yeni bir karizma yaptım. Ay tip mi yoksa beğenmiyorsun, of aman çok sıkıyorsun, of bu tavır ne hala neyse oraya geçeyim. <laughs> Yar şap öpeyim mi içime çekeyim mi? <laughs> Oraya geçeyim. Vallahi bilmiyorum.
Kurmancı Bey ya.
Ya sen ne biçim şarkı söylüyorsun?
Eskiden her şeyini biliyordum. Şimdi unutmuşum ha.
Gel buraya bakayım sen.
Ve kasetlerimin hepsi gitti ya.
Hadi Mehmet bir tane baştan söyle.
Vallahi biraz yani düşünmeme bir izin verseniz.
Söyle. Söyle vara vara vardım su böreğin hanına.
Sen baştan söyle işte.
Ya söyle işte ben başını sen dedim başını söyle sonunu ben getiririm.
No. Bak kitme ki.
Hadi hadi söyle.
Ee,
Hadi.
Ee.
Söyle de böyle.
He?
Söyle.
Vallahi yani biraz böyle Biraz böyle yani düşüneyim.
Ya vallahi vallahi vallahi. Tamam ben senin düşünme payı veriyorum.
Evet. Kamera pili gitmesin ya bunlar söylesin.
Ya hadi söyle sen de hayret bir şey.
Mama xaye kilidi erke dardanayı. Dediğin gibi helatını.
Ya vallahi aklıma gelmiyor. Sen başlı aklıma yani. Tamam bir makara söyleyeceğim. <laughs> Yani bir kıta söyleyeceğim.
Hadi bir kıta söyleyin beyefendi.
Tamam.
Mama kilit hındır da
Yar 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 vurma beni dilinden, zor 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 vazgeçip kopmam senden, bir zor haber ver gitti o yerlerde zaman yara arar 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 arar. Hepsi bu kadar yeter.
Yok olmaz zani.
Bak sen
Ha. Vallahi akşam size söyleyeceğim.
Sen şair torunusun. Şair gibi adamsın.
Yani
Oku bir tane şiir patlat.
Vallahi akşam söylerim. Ama hani biraz düşünmeme.
Ya vallahi billahi geç bunları.
Söylemezsem, söylemezsem namerdim.
Hadi söylemezsen namert.
Evet.
Kapat o zaman.
Kapat. Bunlar.